Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarihi 1914 yılına dayanan bir tarif vereceğim. Fettuccine Alfredo. Genç bir İtalyan olan Alfredo, Roma'da kendi adını taşıyan bir restoran açar. 1908 yılında eşi oğlu Arnaldo'yu doğurduktan sonra hasta olur. Eşini eski sağlığına kavuşturmak isteyen Alfredo elleriyle bol tereyağlı ve parmesan peynirli fettuccine makarnayı yapar. Karısı bu yemeğe bayılır ve menüye koymasını söyler. Böylece ünlü fettuccine alfredo yemeği doğar. Evet, fettuccine'nin bu dokunaklı tarihinden sonra şimdi tarife geçelim. Ama önce malzemeler. Evet arkadaşlar, artık o ünlü fettuccine'nin yapımına başlıyoruz. İlk başta 2 kaşık tereyağını ekleyelim. Daha sonra 2 yemek kaşığı zeytinyağını ekleyelim. Tereyağı ve zeytinyağını iyice kızdıralım. Üzerine dilim mantarları ekleyip yüksek ateşte soteleyelim. Evet, mantarlarımız sotelendi ve şimdi daha önceden jülyen doğradığımız tavuğun göğüs bölgesindeki eti mantarların içine ekleyip sotelemeye devam ediyoruz. Ve tavuklarımız da sotelenirken daha önceden havanda dövmüş olduğumuz 2 diş sarımsağı tat versin diye karışımımıza ekliyoruz. Ve sonra göz kararı tuz ve karabiber ekleyelim. Yaklaşık 1 çay kaşığı olacak şekilde. Evet, sotelenme devam ederken normalde fettuccine'nin içine fesleğen ya da taze kekik eklenir. Fakat ben onu bulamadım bu dönemde. Şimdi ben birazcık kekik ekliyorum. Normal kurutulmuş kekik.
Evet, şimdi bu karışıma 1 su bardağı yani 200 ml krema ekliyoruz. Ve daha sonra 200 gram rende yapılmış parmesan peynirini ekliyoruz. Ve en sonunda taze olarak dereotunu ekleyip karıştırıyoruz. Ve artık ocağımızı kısık ateşe alıp bunu bir kenara bırakıyorum. Makarnayı haşlamaya geçelim. Evet, daha önce kaynatmış olduğum sıcak suyun içine birazcık tuz ekliyorum. Ve hafif bir zeytinyağı. Ve artık fettuccine tipi makarnalarımızı suya haşlanmak üzere bırakıyorum. Evet, makarnalarımız haşlandı. Şimdi suyunu süzüp durulamadan bu karışımın içine ekleyeceğiz. Ve 3-4 dakika boyunca pişireceğiz. Ve evet, suyunu süzdüğümüz makarnaları şimdi karışıma alıyoruz. Ve karışıma aldığımız makarnaları güzelce karıştırıyoruz. Ve evet, fettuccine alfredo makarnamız hazır. Şimdi bunu sunum için hazırlayacağız. Üzerine birazcık parmesan peyniri ve yeşillikle süsleyeceğim ben. Normalde dediğim gibi kekik ya da fesleğenle süslenir fakat bulamadığım için ben bulduğum bir yeşillikle süsleyeceğim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.